Hepinize süper bir günden merhaba arkadaşlar. Hay bir dakika arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tozkoparan İskender'i biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Tozkoparan İskender'de Mavi Ay şarkısını söyleyeceğim. Ama söylemeden önce arkadaşlar kanalımıza şuradan abone olmayı ve yanından like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mavi Ay'a bir destek, İskender'e bir destek, Elif'e, Arda'ya, Asya'ya hepsine destek verin arkadaşlar. Hadi o zaman ben karaoke'sini açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar!
Arkadaşlar şu an reklam var.
Farmla çiftlik macerasına var mısınız?
Şurada reklamda şey olmuyor ki. Neyse arkadaşlar. Ben açacağım.
Süt kreması ve çıtır tahıl patlakları yüzde yüz çikolatasıyla Ozmo Farm'la çiftlik macerası başlasın.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya hadi be, reklam da neymiş? Ay. Arkadaşlar bir dakika. Koparın İskender geldiğine burada. İlidini sevmez günün sonunda. Atarım atarım ben yine Arda. Kardeşim söyle bana yanlış mı yoksa? Yok hayır yok yanlış değilsin. Doğruyu yanlışı sen iyi bilirsin. Bak bu sözüm bize laf edene gelsin. Sen asla mavi ay değil. Duydum ki gelmiş yine birileri çok iddialarmış bir de biraz acemi. Laf yürümez bino peynir gemileri neydesin? Perçemi neydesin? En iyisi sözüme kulak verin dostlar, mavi ay düşmanını zorla. Kulağını aç pençe benden söylemesin. Duyduğum benim yani hikayesi. Kendine serçemi pençemi dersin. Sersin ama çok beklersin. Yay değilsin ancak video çekersin. Konuş kız ay çok sin kimler gelmiş mavi ay. Çok özlendim mavi ay. Biz bir iki üç dört beş kişi. Eğilmez bükülmez dengedeyiz. Kimler gelmiş mavi ay. Çok beklettin mavi ay. Her yeni bir gün bize yeni. Ay biz vazgeçmiyoruz kolay kolay. Yayığını çeylik için gerin gerin sonra bir rüzgar eser serin serin. Gözlerini kapat kalbini aç ya hak oku bırak düşünme derin derin. Yanlış da dökülürsün tesbih gibi dikkat etmezsen görürsün. Bu teşbih gibi nitekim en sevdiğim tatlı kazandibi kazandibi. Hmm, kazandibi çok güzel arkadaşlar.
Meyve veren ağaca balta vurulmaz. İyi olan iyilikten asla yorulmaz. Kaç kere dedik ama hiç anlaşılmaz. Mavi ay birbirinden hiç ayrılmaz. Kazanmak, kaybetmek hepsi var sonunda. Muradımız gitmektir keman kaşında. Biz el uzatırız, size bize pençe. İyiliğin yanında bu dil yeter. Aslında bu kadar çok fazla oldu. Sizi yenmek de bize farz oldu. Baksana mavi ay yine tarz oldu. Gülümseyin çekiyorum yine olan oldu. Kimler gelmiş mavi ay? Çok özlendin mavi ay. Biz bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Eğilmez bükülmez dengedeyiz. Kimler gelmiş mavi ay? Çok beklettin mavi ay. Her yeni bir gün bize yeni bir olay. Biz vazgeçmiyoruz kolay kolay. Toz koparan toz koparan. Var mı ondan uzatan? Yok var mı ondan uzatan? Evet. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.